Survivor'da bu hafta kim elendi? Türkiye sonunda koca bir oh mu çekecek? Sanem ilk kez potaya giriyor. Peki onun için ne olacak? Survivor'da bu hafta kimin elendiği günler önce nasıl belli oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayı Meryem, ikinci elenme adayı ise Senem olmuştu. Durum böyle olunca herkesin aklına gelen ilk soru acaba bu hafta kim elenecek? Survivor'ın başından beri elemelerde şaşmayan bir şey var. O da performans sıralaması. Performans olarak kim en kötüyse her zaman net bir şekilde o elendi. Bunda Serenay da Mehmet de hepsi dahil. Sadece bu durumu bir kere Göksu kırdı. Ama onun haricinde birisi eğer ki performansta en kötüyse o net bir şekilde eleniyor. Bu hafta da öyle bir durum izleyeceğiz. Bildiğimiz gibi şu an aktif olarak yarışan kadın yarışmacıların arasında performansı en kötü olan yarışmacı Senem. Neredeyse hiç oyun alamadı. Geçen hafta kadın dokunulmazlığında birkaç oyun almıştı. Fakat ondan önce neredeyse hiç oyun kazanamadı. Ve puanı o kadar eksilerde ki şu an yarışan en kötü kadın yarışmacıların başında geliyor. Ve karşısındaki rakip olarak çıkan kişi de Meryem. Meryem gerçekten düellolara alışık olan, eli sıcak olan birisi. Başarılı bir isim. Hatta mavi takımdaki çoğu kadından daha başarılı ve istatistiği daha yüksek. Bu yüzden bu hafta potada elenecek olan yarışmacı net bir şekilde Senem olacaktır. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Başkaları da potaya girecek. Ama fark etmez. Kim girerse girsin puanı ve istatistiği Senem'den düşük değil. Senem kadar kötü değil. Bu yüzden bu hafta elenecek olan yarışmacı kesinlikle Senem olacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen Senem'in elenmesine sevinen, oh çeken tarafta mısın? Yoksa üzüldün mü? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.